Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Görüyorsunuz. Roblox'u görüyorsunuz. Sizlerle Roblox oynamayı çok istiyorum şu anda. Hemen girelim. Bence katil kim oynayalım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Şimdi ben oyuna girelim. Tamam, tablet. Şimdi izleyelim. Ne oluyor lan? Ha, bitmiş dur. Arkadaşlar, Robux yatırmamı istiyorsanız. <laughs> Arkadaşlar, videomu niye izlemiyorsunuz? Bir önceki videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben üzülüyorum. Harbiden çok üzülüyorum yani. Kendime yani ben bunları bunun için mi yaptım niye? Üzülüyorum yani. Anladıysanız anlamışsınızdır. Biraz sesim değişik gelmiş olabilir ama hastayım biraz, o yüzden öyle. Arkadaşlar üste attım ama o chat'e yazdım. Birisileri boş boş konuşuyor da o yüzden, neyse. Katil kim oynuyoruz? Murder Mystery 2. Dur hatta bunu yapayım. Şu an katil yok. Ben ne yapayım ya? Ne yazmış? Evet. Bakalım katil kimmiş?
Ne? Ne alaka oğlum? Ne alaka? Çık lan. Bir silah şeyleri değiştireceğim. Ya ben çok şey yok ya. Abi katil olayım bir oyunda. Bunun işi bitti ya. Arkadaşlar isterseniz bundan sonra Roblox'ta videosu da çekebilirim. Ben öylesine çektim yani. Çekiyorum yani şu anda. Yani isterseniz çekebilirim yani. Ya hile yapmayın kanka ya. Hile yapmayın. İstemiyorum hile. Bir de duvarın önüne uçuyorlar ya. Birisi yerin altına iner, birisi uçar, duvarların arasından geçer. Ben istemiyorum. Ben hiç istemiyorum. Ben hiç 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 istemiyorum. Öldü. Ne oluyor? Kim yaptı? Ne oluyor ya? Vur, vur, hadi vur. Hadi sıkıyorsa vur. Hadi vur. Vur, vur. Ben geliyorum. Gel. Vur. Ya vursana kanka ya. Bana vuracak herhalde. Hayır. Hayır istemiyorum bunu bak. Hayır.
Oh my god arkadaşlar, bence de oh my god. Neyse. Arkadaşlar, yani ben böyle video çekmek istedim. PUBG oynamak istiyorsanız, yani video atmamı istiyorsanız yorumlardan atın. Yani abone olun da. 5 abonem var. Şimdi yeni başladım da. Niye kanalıma bakmıyorsunuz? Niye bakmıyorsunuz? Niye? Niye? Ben darılıyorum. Tam 5 aboneden çok bir şey gelmez ama yine de izlensin. Like atılsın istiyorum az çok. Bir iki atılsın yani. Sıfır görüyorum. Sıfır. Benim moralim bozuluyor arkadaşlar. Sıfır. Moralim bozuluyor. Yani anladınız mı? Öyle. En azından bir atın ya. En fazla iki atın. En az iki atın. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kim? Bir yanına bıçaklayacak gibi. Dam dam dam. Babamın dum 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 dum. Hadi ya. Başka server'a katılacağım. Allah Allah. Başka server'ına mı katılmamı istiyorsun? Of of of. Ya ben böyle bir şey istemiyorum ya. Ne alaka oğlum ya? Ne kadar boş yazıyorsunuz. Boş. Boş boş konuşmayın. Evet. Ya niye öyle istemiyorum. İstemiyorum.
Hadi. Hadi aksiyon istiyorum. Arkadaşlar bu ne? Ekranda kirli bile yok. Yok. Neyse. Çok ucu açtım ya. Katil belli oldu herhalde. Bismillah. Kim şerif? Kim şerif? Kim şerif? Kim şerif? Kim şerif? Hop. Siz beni mi kandıracaksınız ya? Ya siz beni mi kandırmaya çalışıyorsunuz? Allah Allah. Buradan oraya nasıl atlamıyor? Olmuyor. Neyse. Birisi bu hacker'ı öldürmüş. Ne oluyor? Tamam. Ya ben değiştireceğim server'ı Allah aşkına ya. Ya bu nasıl bir şey oldu ya? Ne oluyor? Şeref günü kurtardı, ne alaka? Doğu nasıl kazandı onu anlamadım. Arkadaşlar yeni etkinlik geldi de siz oynuyor musunuz Roblox bilmiyorum. Roblox kapandı. Onu biliyorum. Ama siz oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz bilmiyorum onu. Şerif. Hadi be. Tamam.
Ama ne yaptım? Ya bu hacker olsa kazanmıştı. Da. Bismillah ya. Ya ne oluyor Allah Allah, benim ekranıma abuk sabuk şeyler çıkıyor. Birisi bıçağı göstersin. Ben hemen silah çıkarıp bir şey nasıl oluyor lan? Ya bir çıksana Allah aşkına. Evet. Harbi yani. De bu kendisi mi oh yaptı yoksa birisi mi öldü? Birisinden şüphelendim. Acaba kim? Değil mi arkadaşlar? Sıksam mı? Yoksa vursam mı daha iyi olur? Çık kızım, çıkma. Heh, çık. Çık. Önüme geleni sıkıyorum Allah'ım. Arkadaşlar bir önceki şeyde video çekseydim görecektiniz. Ben katili herkesin içinden geçiyordum da. Şerif'te başka ayrı şeyim var. Yeteneğim. Tamam. Ya küçük alan olsun. Belki ben oyunda katil oldum, seçildim. Of ya. Gitti oteli seçti. En büyük alanı seçti ya. Neyse. Bakalım bakalım kazanacağız mı? Oh. Oh my god. Tamam. Şimdi ben bunlara bir <laughs> Ben direkt basıyorum ya. Hiç acele etmiyorum. <gasps> Şerif'in ağzına. Ay, çok komikti. Aldım. Aa, sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Hı? Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Oo, çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Fişek gibiyim. Fişek. Bunu nasıl öldürdüm şimdi? Vay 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 vay. Heh, kazandı. İşte arkadaşlar ben böyle dalıyorum yani. Şerif'te de gördünüz yani. Ne oldu Eres? Eres, Eres bağlayan Eres. Eres. Neyse. Oh. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun ha? Ha? Beni mi vuracaktın ha? Hadi Allah, hadi Allah, hadi Allah. Beni vuramazdın. Şimdi bakalım. Yani masum olma tahmin etmiştim yani. %100 tahmin etmiştim. Katil olma şansı %3. Eşi %5. O o o. Sen o.
Oo, oo. Oo, şerif çıkıyor. Oh my god. Nasıl bir şerif? Çok iyi şerif. Kötülememek lazım. Oo. Lan bana niye vuruyor manyak? Kadir orada bana vuruyor lan. Lan vurma. Lan vurma. Oğlum deli misin? Ben desem ben deliyim de. Ay Kadir orada. Artık ölüyor. Şerif'im. Şerif'im sana bitti ki. Hadi be. Oo, çok pis vurmuş burada. Tam da son sıkıştığı yerde vurmuş. Bombardino, krokodilo, Arkadaşlar bu turdan sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Sonra da bakacağız işte. Bombardino, krokodilo. Arkadaşlar ben Steal Brainrot yani bir birini çal oyunu oynasam mı oynamasam mı bilmiyorum. Biliyorum bu video sana size sıkıcı gelebilir. Beğenmeyebilirsiniz. Belki beğenebilirsiniz. Belki sıkıcı gelmeyebilir. Ama like atın. Yorumları isterseniz yazın. Yazmak istemezseniz yazın. Yazmayın. Ama like atın yani. Ben tek onu istiyorum. Tek onu istiyorum. Tek onu. Her like'da bu saç avatarımın saçı Robux'ta olacak. Her like yani eşittir Robux. Hayır, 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 hayır. Öldürün beni. Hayır, hayır. Nasıl öldürüyorsun? Oh my god. No. Ne diyorum ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı da olmayı da unutmayınız. Cerilimo.